Tercümesini yapmayacağım yalnız. En ummadığın keşfeder esrarı derunun. Sen herkesi kör, alemi sersem mi sanırsın? Bir gün gelecek sen de perişan olacaksın. Ey gonca, bu cemiyeti herdem mi sanırsın? Namerd olayım çarha eğer minnet edersem, cevrinle senin ben keder etsem mi sanırsın? Allah'a tevekkül edenin yaveri haktır. Naşad gönül bir gün olur şad olacaktır. Sen herkesi kör, alemi sersem mi sanırsın? Bir gün gelecek sen de perişan olacaksın. C H P uzun zamandır oyunu artırmak için değil, kayıtsız şartsız teslim aldığı kesimlerin gözlerini açmasını engellemek için siyaset yapmaktadır. Belli kesimlerin ideolojik fanatizmlerini istismar ederek kurdukları düzeni korumak C H P yönetiminin başlıca gayesidir.
Biz de sizi mağdur edeceğiz elbette. Elbette bugün gelecek.
Bu ülkede farklı olanlar uzaydan gelmediler. Namaz kılanlar, başını örtenler, bir yere girince selamun aleyküm diyenler bu ülkeye başka bir ülkeden gelmediler. Bakıyorsunuz birileri çıkıyor, gitsinler Arabistan'da okusunlar diyor. Birileri çıkıyor, çölde yaşasınlar diyor. Birileri çıkıyor, ya seveceksin ya terk edeceksin diyor. Burası bizim toprağımız. Bizim toprağımız. Burası bizim vatanımız. Burası bizim vatanımız. Hiçbir yere, Hiçbir yere gitmiyoruz. Gitmiyoruz. Gitmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz. Ve biz burada yaşıyoruz, burada da öleceğiz. Burada da öleceğiz. Ya siz kimi kimin toprağından kovuyorsunuz? Ya siz kimi kimin toprağından kovuyorsunuz?
Zor zamanlardan geçiyoruz. Daha zor zamanlarımız da olacak. Lakin mücadeleyi bırakmayacağız. Bu mücadele meydanına içimizdeki hainlerle de çıkmayacağız. Bu devleti paraya, makama, kadına satanlar bilsinler ki bu devletin mezarına satıldıklarıyla gömüleceklerdir.
Cebeli Tarık'tan Cava Adası'na kadar tek devlet. Sınırı yok. İman etmiş bir millet. Tek millet. İslam milleti. Hilafet bayrağının altında gölgelenen, kula kulluk etmeyen bir halkı cihan. Ezanın susmadığı, bayrağın inmediği pak bir gökyüzü. En son silahlarla donatılmış. Her an düşmanı kollayan, kalplerinde ilahi bir sevgiyle titreyen bir ordu. Sulh'te merhamet ordusu. Harp meydanında ölüm ordusu. Paşalar, benim haritam bu. Bu benim rüyam. Belki bugün, belki yüz yıl sonra ama mutlaka gerçekleşecek bir rüya. Benim devlet-i aliyem bu. Bu yolda yorulacak olan, satılacak olan varsa hemen bu odayı terk etsin. Eğer bu rüyaya inanıyorsanız, bilin ki ihanet eden affedilmeyecektir. Allah'ın bütün ayetleri üzerine yemin olsun ki, ömrüm yetene kadar, toprağa girene kadar, zafere ulaşana kadar bu mücadele bizim için farzdır.
İslamiyet denince burnuma çorap kokusu gelir diyen din ve millet düşmanlarını, o koku sizin ciğerinizdeki ufunetin kokusu. Ciğerinizden geliyor diyerek susturan bir Necip Fazıl var. Ciğerinizden geliyor diyerek susturan bir Necip Fazıl. Allah ve ahlak demenin yasak olduğu günlerde kendi ifadesiyle küfür kilerinden ekmek yemektense İslam çilehanesinde aç kalmayı canına minnet gören bir Necip Fazıl var. Mesele bu. Davaya inanmak bu. Bu yolda yolculuk bu. Tam sekiz kez hapse giren üstad yılmamıştır. Bir keresinde hakim efendi, artık bıktık senden. Sürekli buraya geliyorsun gidiyorsun. Üstadın cevabı çok ilginçtir. Siz burada hancı, ben bu davada yolcu oldukça ben bu hana daha çok uğrarım diyor.
Üstad sırf milletin değerleriyle, tarihiyle, kutsallarıyla barışık kimliğinden dolayı sürekli belli çevrelerin karakter suikastine maruz kalmıştır. Şiirinin gücüne, eserlerinin kalibresine rağmen sırf baskılara boyun eğmediği için takunyalı, gerici, süper mürşit denilerek tahfif edilmiştir. Aynı dönemin köşe yazarlarına baktığınızda fikirle, kalemle, kelamla bileğini bükemedikleri Necip Fazıl'ı hakaretlerle alt etmeye çabalayan zavallıları görürsünüz. Necip Fazıl'ı susturmaya yönelik her baskıyı, her yargı kararını, her hukuksuz teşebbüsü sevinç naralarıyla karşılayan işporta aydınları görürsünüz. İşporta aydınları. Ana muhalefetin başının da boş durmadığını gördük. O da çalışıyor. Çok gayretli. Ne zaman bir seçim olsa soluğu Almanya'da alan bu zat son seyahatinde de görüştüğü kişilere baktığımızda tüm siyasi hayatlarını ellerinde terör örgütlerinin paçavralarıyla Türkiye düşmanlığına adamış, ülkemize saldıran terör örgütlerine olan yakın ilgileriyle tanınan isimlerle görüşüyor. Kılıçdaroğlu'nun buluştuğu, birlikte poz verdiği milletvekillerinden biri de güya ülkemiz kökenli bir Alman milletvekili. Bayan, ismini alırsam, anarsam değer vermiş olurum. Onun için anmıyorum. Onu siz araştıracaksınız. Peki kimdir bu kişi? Bu kişi P K K'yı Almanya'da terör örgütü listesinden çıkarmak için canhıraş mücadele vermesiyle tanınıyor. Öyle ki bu şahıs Alman meclisinde P K K'nın Suriye kolu Y P G yani Y P G bayrağı açacak kadar fanatik bir terör örgütü yandaşıdır. Y P G bayrağı açacak kadar fanatik bir terör örgütü yandaşıdır. Yani Y P G bayrağı açacak kadar fanatik bir terör örgütü yandaşıdır. Kılıçdaroğlu'nun işte böyle karanlık sicile sahip Alman milletvekiliyle ne konuştuğunu doğrusu merak ediyoruz. Programlarının neredeyse tamamının basına kapalı olması bu geziyi daha ilginç hale getirdi. Kamuoyundan gizlediler. E niye onu da açık yapsaydın? Niye gizledin? Açıkla Kılıçdaroğlu, açıkla. Çekinme. Niye çekiniyorsun? Aslına bakılırsa C H P'nin mahalli idareler seçimleri için bölücü örgütün güdümündeki partiyle kurmaya çalıştığı ittifak gerçek yüzünü bir kez daha ortaya koymaktadır.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.